Bugün sizlerle şu an korku asansöre gidiyoruz. Gideceğiz diyecektik. Oğlum ne oluyor lan? Sana şarjı bitiyor. Bismillah, bismillah. Sen kimsin lan? Oğlum uzak dur. Arkadaşlar. Şarj. Şarj. Arkadaşlar şarj aldım. Şu an bir saniye geliyor. Ha, burada şarj var. Ay. Çok garip bir yerlere gidiliyor. Geldim arkadaşlar. Acil şarjı takmam lazım. Oldu. Tamam. Şu an neredeyiz? Ay, dur. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. ACP ölmüş. ACP tarafından. Arkadaşlar. Erik oyuna katılmış. Erik. Oha, Erik oraya nasıl çıktı? Oğlum bu ne? Oğlum bu Backrooms canavarı değil mi lan bu? Oğlum. Ölmüşler. Ölüyorlar. Oğlum kendini öldürüyorlar. Cehenneme gidecekler. Şu an biz de gitmeye hazırız da. Arkadaşlar bir saniye. Diğer tarafta baba. Babam geldi. <laughs> Allah. Ay, video yine bozuldu. Neyse. Şu an Hamza yok. Bu sefer Hamza yok. Şu an sonraki kat yaklaşıyor. Sesini ayarla. O asansör şarkısı güzelmiş. Bu da ne çıkacak? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaş. Abi. Neyse geldim. Şu an biz bizim paramız nerede yükselmiş. Arkadaşlar şu an o hepsi 150 mi? Güç alanı. Arkadaşlar şu an bundan alacağım.
Şarkı güzelmiş. Bu ne? O kara delik efsane. Hey hey, öldüreyim mi? Ben canavarın yanında deneyeceğim. Herkesin canı az. Sonraki kat yaklaşıyor. Kendinizi hazırlayın. Hazırız. Hazırız. Sana hayırdır? Abi kendimi korumak için yapıyormuş. Allah'ım belanı versin. Bağırma milletin içinde. Hala bağırma, bağırma eşek. Yardım edin. Oğlum bu güç ne işe yarıyor? Beynimize geçiriyor. Bazuka adı. Bazuka kimsenin adı varmış. Bazuka. Şu an hadi. O şarkı da güzelmiş ya. Kendimi boşuna korudum. Oğlum her tarafta ışık var. Backrooms. Orada bir çıkış yok. Kendimi korudum korkudan. Geliyor. Geliyor abi, geliyor. Abi geliyor. Backrooms daha geliyor. Oğlum bu ne biçim Backrooms? Geliyor, kendimi koruma yaptım. <laughs> Bak burada birisi varmış. Gel küçük küçük. Of çok güzel lan oyun. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Birisi bizim apartmanında birisi bayılmış. Yaşlı kadın. Tehlike yaşandı. Oh, doğal bir sakinlik ya. Değil mi? Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. T-Rex.
T-Rex. Canımı korudum. O 1100K var. <laughs> T-Rex'ten kaçma ASMR yapıyoruz. T-Rex'ten kaçma ASMR. Hayır, hayır. Kendimi korudum, kendimi korudum. Asansöre kaç, asansör. Oğlum. Oğlum bizim asansörümüz ne biçim yere götürdü? Yere düşüyoruz. Neredeyiz? O şarkı. Merhaba. Hoşlanıyor ben. <laughs> Hadi be. Oğlum herkesin beyni yok bunu. Bunun beyni boş, bunu da boş, hepsi boş ya. Benim de boş galiba. Işık. Işık yok, ışık. Risk satmayalım kendimizi. Kendime zıplama korumalı yaptım. Git. Oğlum yaratık bizden daha hızlı gidiyor. Korkudan bastım. Boşmuş, kaç. Kaç. Hayır. Hayır. Oğlum ya çok azmış. Üst katta bir şeyler de varmış. Yokmuş. Sözümü geri alıyorum. İyileştirme bombini. Hız iksiri. Alırım. Sağlık gerek yok. Hızlandırma. Yemek. Işık da alalım. Hadi gidelim. Alışverişimi yaptım. Aa, ağzına girdik. Arkadaşlar part 7'ye gelecek. Part 7'yi kaçırmayın. Kat başlanır her. Oğlum adam ne yaşıyor? Kendini daha iyi hava atmak için bize şey yapıyor. Şimdi sen görürsün. Aa. Şimdi sen bunu... Bak bu hızlı ya. Hızlı gitti.
Ya bütün aldıklarım gitti boşa. Allah'ım belanı versin yaratık. Roket patlatıcı. Hızlı ayakkabı. Bununla roket gibi uçuyor. Kalk. Boom. Oy. Asansör şey yaptım. Granny. Granny. Granny koşuyor oğlum. Ben ağaçlara tırmanıyorum. Ağaçlar sahte. Yani Granny'nin evi de sahte. Beni hiç kimse öldüremez. Geliyorum. Benim Granny'm. Oğlum bunun dışı var. Geliyorum. Etkili bulun. Etkileşimde bulun. Buldum. La. Ha saldır saldır. Canıma. Harita yükleniyor. Sonraki kat yaklaşıyor. Kendinizi hazırlayın. Hazırız. Allah. Burası aynı. Takım çok bugünün katıl. Buradan bir şey alayım. Oğlum aynı yere geldik. Ben burada güvenliyim. Oo çok fazla var. Heh. Hadi be. Hadi açıl. Haritasının yüklenmesini bekleyeceğiz. Asansörde... Oğlum bu kadar asansörü taşıyor mu lan? Oğlum bu kaç kiloluk taşıyor? Kaç kişi? 100 kişi vardır. Yine aynı.
Yaratık çıkacak gene. Oğlum ne yapalım yaratıkları? Oo canımıza oha çok azaltıyor. Boğulmuş varlık. Kafama vur. Kafama. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Sonraki yorumlara yazın, ne oynayacağımızı söyleyin. Ona göre oynayacağız. Sonraki videomuzu unutmayın. Görüşürüz. Dur arkadaşlar şunu yapalım. Gideriz. Arkadaşlar bay bay.